Tekrardan merhaba. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Bugün de sessiz P U B G oynayacağız. Evet arkadaşlar, P U B G'yi sevenler yorum yazsınlar. Kanalıma abone olup ve bir milyon abone yapabilir misiniz lütfen arkadaşlar? Ee, sizle hepinizin yorumlarına tek tek kalp bırakacağım. <coughs> Ne olur like atmayı unutmayın ve abone olun. bir milyon abone olmama daha çok var çünkü ikinci videom. Evet, P U B G'ye girelim direkt. Hemen oyunumu oynamak istiyorum.
Killing spree for the red team!
Bunu tekrar soruyor soruyor.
Ne oluyor ya? Hı. Sessiz oluyorum.
Team match, let's go.
Gelmiyorum. Gelmiyorum. Nihat diyor bir de terbiyesiz. Niye Nihat diyorsun ya?
The blue team has scored for the first time! Killing spree for the blue team!
Deli gibi oynuyorum. Ben de pompalı aldım. Gelsin. Araba.
The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable!
Bana sıkanı ne yapardınız arkadaşlar? Bana sıkanı ben de sıkarım. Yorumlara yazın. Evet, tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup like at, like atmayı. Tek.
Killing spree for the blue team!
Siz Hoca. Bomba.
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win! The blue team is unstoppable!
Kill. Blue team victory.
Ya.
Reloading.
Ezel geldi. Beni öldürecek. O bizim bebeğimiz. Şöyle göstereyim. Ezel. Ezel bizim bebek. <clears throat> Daha yeni emeklemeye başladı. sekiz ayına sekizinci ayına girmedi. yedi aylıkta. Lütfen bizim bebeğimiz için e, kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Değil mi Ezel? Ezel şu an konuşamıyor. Daha yeni, daha dün diş çıkarmaya başladı. Damağı patladı. Evet, emeklemeye de birkaç birkaç gün önce başladı. Hatta bir, bir iki birkaç hafta önce emeklemeye başladı. Lütfen Ezel için kanalıma like atmayı ve e, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinizi gönülden e, alkışlıyorum ve sizi çok seviyorum. Hepinizin yorumlarına tek tek kalp bırakacağım. Görüşürüz. Şöyle kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.